Hoş geldin Valentin Rosier.
İstanbul'a geldi.
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet.
Futbol Plus YouTube kanalından herkese merhaba. Günün transfer manşetlerinde tekrardan Selman Öztürk'le beraberiz. Yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar Oğuzher.
Sıradaki haberimiz Fenerbahçe ile alakalı. Ee, üçlü savunma sisteminden dörtlü savunma sistemine geçmeyi planlayan Fenerbahçe'de yeni bir sol bek arayışı var. Ee, Arjantin'de forma giyen River Plate takımının sol beki Angileri ile Fenerbahçe'nin ilgilendiği bilgileri geldi.
Evet.
Ne söylemek istersin bu gelişmeyle ilgili?
Yani Oğuzher, şunu demek istiyorum. Nihayet Fenerbahçe'nin <laughs> Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bölgeyle ilgili e, bir haber geldi.
Sonunda istenilen bölge değil mi?
E, orta saha konuştuk.
Forvet konuştuk, orta saha konuştuk. Gerçi forvet ihtiyaç zaten var ama genelde hep orta saha çıkıyor.
Genelde orta saha ve özel on numara mevkiini konuştuk.
Evet.
E, Fenerbahçe'nin en kalabalık ve en e, şu anda alternatifli bölgesinden e, bahsettik.
Bölgesi o, evet.
Ama e, bunlardan bahsederken de hep seninle birlikte şunu söyledik. Fenerbahçe'nin ihtiyacı sol beki ve sağ beki şu anda öncelikli ihtiyaç.
İhtiyaç var mıydı?
E, sol bekte biliyorsun Ferdi oynuyor. Galatasaray maçında da Ferdi oynadı.
Hı hı.
Dörtlü savunmanın solunda.
Evet.
E, ancak Ferdi ofansif bir oyuncu ve dolayısıyla aksadı doğal olarak.
Aynen öyle.
E, şimdi doğru bir...
Muhtemelen maçta o görüldü ki.
Tabii tabii.
E, evet.
Ya zaten aşikardı. Sezon başından beri e, bunu söylüyorduk. E, şimdi sol bek için evet güzel araştırma yapılması iyi.
Hı hı.
Ama Ferdi'nin e, Arjantin versiyonunu bu sefer <laughs> almak istiyorsunuz.
Evet.
Çünkü aynen Federico Angileri daha çok hücuma yönelik bir oyuncu.
Hücumcu bir, hücuma yönelik bir oyuncu.
Geçen sezonki istatistiklerini biliyorsun. üç gol dokuz asisti sanırım.
Evet. dokuz asist.
Ee, yani ben şeye çok benzetiyorum e, Angileri. Galatasaray'da oynayan Saracchi'ye çok benzetiyorum.
Hı hı.
Ee, yani savunma anlamında eksik ama hücum anlamında komple bir sol bek. Ee, Fenerbahçe bu şekilde bu planla oynayacaksa e, Angileri başarılı olur. Ama e, şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe üçlü savunmada ısrar ederse Angileri daha başarılı olur.
Hı hı.
Böyle de bir gerçek var.
Daha uy- o, o futbola daha uygun bir futbolcu olduğunu, hücum futboluna daha uygun.
Daha uygun. Kesinlikle daha uygun.
Ya hücumcu bir bek aslında.
Kesinlikle daha uygun. Aynen öyle. E, kanat bek dediğimiz e, tabii kanat bek dediğimiz pozisyona daha yatkın bir oyuncu.
Aslında kanat kanatta da oynuyor oyuncu yani sadece şeyde değil.
Dolayısıyla eğer Fenerbahçe üçlü savunmada ısrar ederse ki ben e, üçlü savunmanın her zaman e, çok iyi bir şablon olduğunu savunurum ve üçlü formasyonla oynayan takımları izlemekten de keyif alırım.
Hı hı.
E, eğer Fenerbahçe bu formasyonda ısrar ederse yani e, taraftarın baskısı, bu bizim biliyorsun Türk futbol severinde e, üçlü savunmaya karşı hep böyle bir ön yargı vardır.
Evet maalesef.
E, Pereira buna direnip üçlü oynamayı sürdürürse hangileri daha başarılı olur?
Hı hı. Ya şimdi üçlü savunma, tabii ki hiçbir teknik adam savunmasında açık oynamak istemez ama şimdi günümüz futbolunda neden üçlü savunmaya dönüldü?
Elbette.
Ya takımların daha fazla oyuncuyla atağa çıkma ihtiyacı doydu, doğdu ve bu yüzden buna yönelildi.
Evet.
Yoksa kimse defansından bir kişiyi açık verip de şey yapmak istemez doğal olarak.
Aynen öyle. Ve ben şunu savunuyorum. Üçlü savunma ile oynan, yani üçlü savunmanın olduğu şablonlar her zaman bana göre daha defansif şablonlar.
Evet, doğru.
Bizde tam tersi bir algı var ama.
Aynen öyle.
Ee, yani demem o ki eğer Fenerbahçe üçlü şablonda ısrar ederse Pereira, e, hangileri daha başarılı olur?
Hı hı.
Tek soru işareti yirmi yedi yaşına kadar Arjantin dışına çıkmamış bir oyuncu olmuş olması.
Hiç çıkmamış. Yani acaba şimdi kültür olarak uyum sağlayabilecek mi? Bunu çok görüyoruz çünkü yani başka kültürden geliyor.
Olabilir. Olabilir. E, bu hatta şeyde vardı, hatırlar mısın bilmiyorum. E, Jesus Navas'ta Manchester City'ye geldi.
Evet.
Gurbet hastalığı diye bir hastalık vardı mesela.
Aynen öyle.
E, yani Sevilla'nın dışına çıktığı anda kendini güvensiz hissetmesi, e, yani tedirgin olması ve dolayısıyla bunu performans olarak e, aşağı çekmesi oyuncuyu.
Evet.
Böyle bir hastalık var, gurbet hastalığı diye.
Evet.
Yani e, bu yirmi yedi yaşına kadar bu kadar başarılı olup da e, çıkmaması bir soru işareti.
Çıkmaması da aslında bir soru işareti gibi geliyor bana.
Acaba böyle bir durum mu var diye düşünüyorsunuz. Ya da hiç mi kimsenin ilgisini çekmedi?
Çekmedi de transfer yapmadı.
Yani ilgi çekecek bir istatistik de var ortada e, baktığın zaman.
Evet.
Yani tek soru işareti bu. E, eğer uyum sağlarsa kesinlikle başarılı olur.
Aynı zamanda e, Olympiakos ve Getafe'nin de oyuncuyla ilgilendiği bilgileri var elimizde.
Evet, evet.
E, bakalım neler olacak, göreceğiz hep birlikte.
Olympiakos Başkanı biliyorsun. E, İstanbul'daki maçtan sonra da çok tartışıldı, konuşuldu.
Evet.
E, Fenerbahçe'ye karşı e, sahanın dışında da bir zafer elde etmek isteyecektir. O yüzden eğer Olympiakos'un ilgisi varsa bu oyuncuyu almak biraz daha zorlaşabilir.
Teşekkürler değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Günün transfer manşetlerini ve diğer spor gelişmelerini uygulamamız Sportmen'den takip edebilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.